Altınordu Ankara Futbol Okullarımız, Ankara Kartal Spor Kulübümüz ve Çelik Ordu Spor Kulübümüzün değerli sporcuları ve saygıdeğer velilerimiz. 2022 yılını acısıyla tatlısıyla geride bıraktık. Hüzünler geride kaldı. Yeni umutlar, yeni hayaller 2023 yılında. Tüm mutlulukları, tüm heyecanları hep birlikte başarılarla kutlamak dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Tüm antrenörlerim adına, şahsım adına yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum.
Herkese.